Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tayfun Kaya. Bugün lake dolabımızın bir sonuna daha geldik. Burada bir altın çalışmamız oldu gördüğünüz gibi. Kapaklarımız 4 tane çekme kapak yaptık. Kenarlarını gördüğünüz gibi altın barağa boyadık. Şimdi buradaki çalışmamız komple, bir de mermerimiz tamamen çimstondur. Çimston burada siyah kullanıldı, beyaz kullanılmadı. Müşterimiz bu şekilde istedi. O da bir şık bir hava katmış oldu. Altlardaki bölmeleri gördüğünüz gibi çekmece, geniş çekmece, orta çekmece ve küçük çekmece olarak 3 tane çekmece yaptık. Mutfağımız küçük olduğu için anca sığdı. Şu şekilde mutfak çalışmamız. Lake bu arkadaşlar. Tamamen lake. Özel barak boyayla boyadık. Şu şekilde. Bu şekilde giriş. Çeşmemiz de altın barak. Gördüğünüz gibi. Aynı renkte. Gördüğünüz gibi kapaklar hepsi çekme kapaklarımız. Şu şekilde. Bu şekilde 4 adet yapmış olduk. Arkadaşlar aklınıza soru varsa yorum kısmına belirtirseniz seviniriz. Orada size yardımcı olmaya çalışacağız. Herkese iyi çalışmalar diliyoruz. Sorularınızı yorumlar kısmına belirtirseniz size yardımcı olabiliriz. Lake konusunda da çok profesyoneliz. Gördüğünüz gibi. Bu boyalarda akma olmaz. Hiçbir şekilde.